Hey, bu videoyu izleyen kişi hemen şu butondan kanala abone olabilir. Bakın şu butondan kanala abone olabilir. Zil tuşundan tümüne basıp tüm yani gelen yeni videolarından ilk siz haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir şey yapıyoruz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Arsenal oynuyoruz. Benim bu aralar en sevdiğim oyunum. Filmlere girmek istiyordum. Neden?
All right, boys, listen up.
Arkadaşlar şimdi ben bu oyunda biraz olsun, bakın biraz olsun proyum.
This is gonna be your most important game ever. If you do not win this game, you will be sent back to Phantom Forces.
Şu an polisiz.
You need to win.
Bir dakika. Fena silah sesi geldiği için kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi bu oyunun amacı ne? Böyle arkadaşlar takımlar oluyor. Takımları oyla, haritayı oyla falan seçiyoruz. Modu oyla seçiyoruz. Arkadaşlar burada diğer takımı öldürmeye çalışıyoruz. Şimdi inşallah hırsız bulabilirsem önce. Hadi hadi hadi. Sessiz de bir, biraz değişik oluyor. Bakın bunlar falan şu an kriminal. Ben şu an polisim arkadaşlar. Kriminal olunca polisleri polise polis olunca kriminalleri öldürüyorsunuz. Bakın öldürdüm. Hayır. Beni nasıl öldürüyorlar? Gerçekten beni nasıl öldürüyorsun? Öldürdüler. Ben onları nasıl öldürüyorsam öldürürler. Oo, bu mod iyiymiş. Beni nereden vuruyorlar? Anlamadım arkadaşlar şimdi yani bir şey diyemiyorum şu an ben ya. Oo, ne değişik bir yerde doğdum. Evet, kazanan Allah Nulas mı Allah mı? Allah'sto okuyamadım ismini. Evet arkadaşlar, Villa'yı seçiyorum. Bence dört takım olsun. Şimdi arkadaşlar hemen kriminal kriminal kriminal, yes. Kriminaller kazanıyor. Benim burada reset çekmem lazım. Bilmiyorum neden reset çekmem lazım. Bakın. Böyle bir tane güzel bir kombinimiz var. Dakika. Çok istemiyorum. Arkadaşlar bu oyun işte böyle. Ya nasıl öldürüyorlar? Uzaylı silahı var. Arkadaşlar ben bunu erkek takipçilerim varsa, varsa erkek takipçilerim için çekiyorum. Hemen şuradan arkadaşlar buradan tren, tren geçiyor mu? Bir, bir tık sesini açacağım. İnşallah beni duyarsınız. Evet. Çünkü böyle de ya beni nereden vuruyor adam ya? Aa. Bu arada arkadaşlar bu e, Arsenal'ı seri yapmamızı istiyorsanız e, hemen videoya beğeni atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi. Hayır. No. Hemen arkadaşlar.
O arabaya bak. Yo! Peş peşe adam öldürdü beni. İnanmıyorum. Oo. Aynı anda ikimizi öldürdük. Arkadaşlar ben toplam üç kişi öldürmüşüm ya. İnanamıyorum. Yukarıdaki tablodan bakabilirsiniz. Nasıl bir kombin yapıyorlar yani? Nasıl o kıyafetleri alıyorlar? Saklanıyoruz. Dikkatli olmam lazım. Oo. Hep bu kazanıyor. Pro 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 dediğim böyle olur. Şöyle. Dans etmek istemiştim. Tusken olsun. Standart. İki teams. Two teams. Bu arada Aso'da yorumlarda kendini belirtsin arkadaşlar. Kışkırtma çekmek düşünüyorum onunla inşallah. Yani sinirlendirmek istiyorum Aso'ya. Aso'ya kışkırtma çekmek istiyorum. Çık kışkırtma çekmemizi istiyorsanız videoya beğeni atın. Oo, ne kadar hızlı gidiyorum ben. Dışarıda bir şey oluyor. <laughs> Dışarıda ıslık atıyorlar arkadaş. Oyundan mı geliyorsun? Hayır hayır. No. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Ah, adamı gördüm. Adamı öldüremedim. Yok. Şey diyor ya. Sonra will airborne air ne, ne yazıyordu orada anlamadım, okuyamadım ya. Nasıl? Oh. Hayır. Ben peş peşe öldürdüğümde çok mutlu oluyorum. O zaman bak. Bu oyunda chat yok. Nasıl chat'e yazıyorlar? No, anlamadım. Neyse arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Oo, nasıl öldüremedim? Dın dın dır dır dın dın. Haydi. Oo, double kill yaptım. Double kill yaptım. Oo, tabloya bakın, double kill yaptım. Vay vay vay. Bakın bunların hepsini ben öldürdüm. Helal olsun bana. Bunu bir double, bir farklı double kill'da e, başka zamanda yapmışım. Ay korkuyorum adam çıktı. Geliyor geliyor. Hayır. Evet, videoda şansa double kill yaptım. Tabloda sonuncuyum. Hayır.
Bu arada arkadaşlar, hayır. Söyleyeceğimi unuttum. Önce söyleyeceğimi unuttum. YouTube aşağıda YouTube'da bir şey verdi. Oo, doğum yerleri şurası. Oradan geliyor. Oo, bu silah da iyidir şimdi. Çok havalı gözüküyor, baksanıza. Randomizer silah. Şuraya gizlice girmem lazım arkadaşlar. Öl. Hayır. Deminden öldürdüm. Aynı anda başka biri beni öldürdü. Şimdi arkadaşlar doğum yerleri e, doğum yerlerini bulursak e, öldürebiliriz peş peşe ama şöyle bir şey var. Bu ço çoğu silah oyunlarında Big Paintball'da da var bu. E, mesela başka birisinin ölme yani doğma yerine gidiyorsunuz. E, orası sizin takımın doğma yeri oluyor. Yani peş peşe öldürmemeniz için böyle bir şey var. Bu da aynı şey de bu oyunda da var arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Ama bu bence güzel bir seçenek. Ya aha şey bitmiş şey. <laughs> Yanlış bir şey. Arkadaşlar isterseniz burada bitirelim. Bir videomun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı, bu kanalı en az beş arkadaşınıza önermeyi unutmuyorsunuz. İyi kalıyorsunuz. Güzel kalıyorsunuz. Görüşürüz.